Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomda sizlerle 16 Ocak 2022 Pazar günkü şans topu tahminlerime birlikte olacağım. Son olarak 12 Ocak'ta çıkan sayılara baktığımızda 2, 7, 15, 31, 34 ve artı kısımdan da 13 sayısının geldiğini görüyoruz. 5 artı 1 bilen bir kişi oldu. 508.529 TL ikramiye kazandı. Van İpek yolundan oldu. Bu kişi, kendisini tebrik ediyoruz. 5 bilen 3 kişi kişi başına 10.339 TL ikramiye kazandılar. 4 artı 1 bilen 52 kişi 596 TL. 4 bilen 818 kişi de 47 TL ikramiye kazandılar. Sonuçlar genel tablosuna baktığımızda dikkatimizi çeken konular şunlar. Son iki çekiliştir 20'ler basamağından hiç sayı çıkmadığını görüyoruz. Halbuki her çekiliş en azından bir tane 20'ler basamağından sayı geliyordu. Ama son iki çekiliştir 20'ler basamağından hiç sayı çıkmıyor değerli arkadaşlarım. Yine baktığımızda artı kısımdan da hep 10'un ve üstünde, 10 ve üstünde sayılar çıktığını görüyoruz. 16 Ocak Pazar günü 20'ler basamağından muhakkak bir sayı, hatta belki 2 ya da 3 tane sayı bile çıkacaktır diye düşünüyorum. 30'lar basamağından son iki çekilişte ikişer tane sayı geldi. 5 Ocak'ta da bir tane sayı çıkmıştı. 30'lar basamağından sayı çıkacağını artık beklemiyorum. Artı kısmı değerlendirdiğimizde daha önceki videolarımızda da bunu belirtmiştim sizlere. 10 ve yukarısından her ay 4 ya da 3 tane sayı geliyor ama genelde 4 sayı geldiğini görüyoruz. Bakın mesela Aralık ayında da 4 sayı gelmiş 10 ve yukarısından. Kasım'da da 4 sayı gelmiş. Ekim ayında 3 sayı çıkmış. Eylül ve Ağustos ayında da yine 4'er tane sayı gelmiş 10 ve yukarısından. Ocak ayına da baktığımızda şu ana kadar Ocak ayında 4 çekiliş gerçekleşti. 4 tanesinin 3'ü 10 ve üstünde çıktı. İlk çekilişte 11 sayısı gelmişti. İkinci çekilişte 9 geldi. Üçüncü çekilişte 10 geldi ve son çekilişte de 13 geldi. O yüzden artık 10 ve yukarısından sayı geleceğini düşünmüyorum. 1'den 9'a kadar sayılardan biri çıkacaktır diye düşünüyorum değerli arkadaşlarım.
Tahminlerinizi yaparken her zaman belirtiyorum, ayın ilk haftaları genelde sayıları bilmek zor oluyor. Sizlere tavsiyem ayın son 2-3 çekilişinde şansınızı daha çok deneyebilirsiniz. Ayın son çekilişlerinde tutturma şansınızın daha yüksek olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Instagram adresimiz 10 numara tahminler, bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyorum. Artı kısma geldiğimizde Aralık ayı içinde çıkmayan sayılar 1, 2, 3, 5, 6, 4 ve 14 sayılarıydı. Aralık ayında bu iki sayı çıkmadı. Diğer sayılar ise en az 2 ay ve 3 aydır, hatta 4 aydır çıkmayan sayılar da var. Aralık'ta çıkanlar da 7, 8, bu özellikle 7 ve 8 iki defa çıkmıştı Aralık ayında. 9, 10, 11, 12 ve 13 sayıları geldi artı kısımdan Aralık ayında. Ocak'ta hangileri çıktı? 9, 10, 11 ve 13 sayıları Ocak ayında çıktı değerli arkadaşlarım. Gelmez dediğim sayılar 13, 9, 10 ve 11 sayıları çıktığı için bu 4 tanesinin geleceğini düşünmüyorum. Bunların dışında 7 ve 8 de Aralık ayı içinde iki kez çıktığı için 7 ve 8'in de geleceğini düşünmüyorum. Tabi yine 12 ve 14 sayısının da ben 16 Ocak Pazar günü çıkacağını düşünmüyorum. Çünkü çok fazla 10 ve üstünde sayı çıkarttılar. O yüzden 9 ve 9'un altında bir sayı gelecektir diye düşünüyorum. Geriye hangi sayılar kaldı dersek, geriye 6 tane sayı kalıyor. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6'dan bir tanesinin çıkacağını düşünüyorum. 3 ve 6'yı burada parantez içinde söylemek istiyorum. 4 ay oldu. 4 ayı geçti. Bu iki sayı çıkmayalı. 3 ve 6 çıkmıyor değerli arkadaşlarım. Sizlere tavsiyem 1, 2, 4 ya da 5'ten birine daha çok yüklenmeniz olacak. Bu 4 sayıdan biri gelebilir. Tabi isteyenler 3 ve 6'yı da kuponlarına ekleyebilir. Sonuçta 4 aydır çıkmıyor. Bu iki sayıdan birini de artık çıkartabilirler diye düşünüyorum. Ama %95 bu 6 sayıdan bir tanesi gelecektir diye düşünüyorum.
Üst kısımdan da beklediğim sayılar dediğim gibi 30'lar basamağından sayı çıkacağını düşünmüyorum. 20'ler basamağından en azından 1 ya da 2 hatta 3 sayı bile çıkartabilirler. Üst kısımdan beklediğim sayılarda 1, 3, 4, 9, 10, 11, 14, 18, 19, 20, 24, 25, 27 ve 28 sayıları olacak. Instagram adresimizi son bir kez daha hatırlatıyorum. 10 numara tahminler bize buradan ulaşabilirsiniz. Yazmış olduğunuz mesajlara elimizden geldiğince cevap vermeye çalışıyoruz. Ben hepinize bol şans diliyorum. Kupon şansı diliyorum. Her zaman dediğim gibi ayın ilk haftaları sayıları bilmenin daha zor olduğunu, ayın son 2 ya da 3 çekilişinde oynamanızı daha çok tavsiye ediyorum. Şansınızın daha yüksek olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalınız.